Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyorum. Evet, en son ne yapmıştık? En son askeri üstten helikopter kaçırmıştık işte burada. Ben de biraz geleyim. Şurada manzara seyreteyim dedim. İşte manzaramız. Vegas'ın grafikleri böyle arkadaş. Çok güzel. Açık bir dünya. Ben buraya geldim. Evet, bu bölüm ne yapacağız? Bu bölümde askeri uçak. Aslında helikopter. Ben oraya uçak yazdım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Şöyle aşağı inelim. Sakın bununla denize inmeyin arkadaşlar. Şöyle ateş edeceğim derken düşebilirsiniz. Ben kaç kere düştüm. Radyoyu da kapatalım. Biraz konuşalım. Beraber sohbet edelim. Ne yapacağız şimdi? Biz eğer görev yaparsak helikopterimiz gider. Çok meraklısınız helikopter nasıl bir şey. Bugün askeri uçağın, askeri helikopterin tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar, eğer adam katliamı yapmak istiyorsanız ya da adam öldürmek istiyorsanız şu butona bastınız mı şuradaki adam pom patlıyor. İsterseniz kaçan adamı öldürmek istiyorsanız pat gitti. Ölmüyorsa şöyle taramalı hemen ateş edin. Zaten o geberdi. Şuna bir tane vurduk mu pom patladı. Buna da bir tane. Tamamdır. Polise yakalandık. Polisten kaçmanıza hiç gerek yok. Sadece normal şehre giderseniz kaçabiliyorsunuz zaten. Şöyle biz tu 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 tu. Evet. Ne yapalım? Hadi asker üstü satış. Hadi. Gidiyoruz şu an. Aha, şurada bir tane kırmızı araç vardır. O araç neyin nesi derseniz ben ya, yalan oymasın diye. Ben arkadaşlar biraz oynadım askeri uçakla. Oynadığımda uçağım patladı. Hayır, uçağım patlamadı. Aşağı indim. O zaman da şeylerden kaçıyordum ateş ederken. Allah'ım, ben ne yaptım? Ben ne yaptım arkadaşlar, sormayın. Ben çok pis zor kaçtım. O kimdi? Ha, sen miydin? Ben sana da ateş edeyim. Nasıl, ben sana edemiyorum mu? Oha. Nerede o? Gitti. Şuradaymış.
Arkadaşlar sormayın, o kırmızı arabaya var ya millet darım. O araba sayesinde hayatta kaldım. Adamlar beni arkadaşlar, saklandım yere. Bir vardı. O bina neresiydi ya? Onu bulmaya çalışıyorum. Şuraya inelim. Şöyle ateş. Bu. Ateş. Zaten onu takip ediyorlar. Ben onu takip edebilir miyim acaba? Evet, edebilirim onu. Hayır. Evet. Şöyle. Eğer arkadaşlar aşağıda vurmak istiyorsunuz. Al işte. Şöyle döndürün. Birazcık azıcık çok az kaldırın. Şu kadarlık yeter. Hem polis sizi görmez. Niye ölmüyor? Ha, sarsaraf değil. Evet, ölmeye başlıyorlar. Paramparça. Katliam diye. Şey kazandık şurada. Bakın mesela göstereyim. Şu an ateş ederken pat. Ana. Ne olacak şimdi? Gördüğünüz gibi hemen geliyor uçağımız. Oha, ben bunu hemen bir tamir edeyim isterseniz. Evet, tamirimi yaptım. Siz bana vurmuştunuz değil mi? Ben de size vurayım. Durun bir dakika. Kaçmayın lan. Yakalarım bak sizi. Al sana bir tanesi. <laughs> Anam ya. Daha yeni verdim ama ya. Ciddiyim, çok yeni verdim daha. Kaldır o zaman. Kaldır. Patlamadan önce şimdi patlayacak. Ondan sonra baş belası olacak. Hani arkadaşlar bu yere düşüyor diye sevinmeyin. Bazen şu deniz ortalarında ben düşüyorum. Buralarda deniz ortalarında kesin ateş etmeyin. Helikopteriniz düşüveriyor. O yüzden dikkatli olun yani. Kendinize güveniyorsanız yapın ama. Yani benim için çok zor. O yüzden diyorum. Ya öbür türlü olsa hani kapıyı kilitliyorsun ya. Kapıyı kilitleme olsa. Olsa ben yapacağım. O yok işte. Oyunda yok. Şu havalimanına girmek istiyorum. Havalimanı mı? <laughs> Şöyle ben ineyim. Askeri helikopter geldi. Dikkat dikkat. Ben burayı tehdit altına alsam ne güzel olur. Evet, helikopterimiz çok cix duruyor. Korkmayın, bölümü sonlandırmayacağım. Oha ya. Kanadım vurulur. Ay pervanesi. Bak düşüyordum ya. Korktum. Ben ilk oynadığımda şurayı var ya, şurayı. Orayı şey sanıyordum. Şurayı işte. İlerleme. Meğersem buradan ilerliyor. Buradan aşağı atılıyor. Buradan. Buradan yukarı, yukarı. Buradan da döndürüyorsunuz. Arkadaşlar ben Batman oynamaya hiç oynamadım. Ama çok seviyorum Batman'ı. En sevdiğim Batman'dır zaten. Çizgi filmleri var. Onlara bakıyorum. Gerçek film, ay, her filmine bakmış değilim. Cartoon Network'te var, sinema kulübünde. İzliyorsanız tabii. Çok izlerim ben. Onun kostümünden almak istiyorum ama bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Oo sen. Seni cezalandıracağım. Evet. Oradaki araba patladı. Şuraya bir konalım. Evet arkadaşlar. Korkarım ki bölümü sonlandıracağız. Bölümü sondurmadan hemen şunu bir alalım. Şöyle paramız var. Şunu koyalım.
Ben size sniper'lığı göstereyim mi? Sniper'lık nasıl yapılır? Sniper. Arkadaşlar sürpriz bölüm gelebilir ona göre. Bir sürpriz bölüm çekeceğim, ağzınız açık kalacak ama o ne zaman bilmiyorum. O hadi ipucu vereyim, 12 ile 16. bölümlerin arasında olacak. Ya da çekemem, bilmiyorum. Çekerim inşallah. Evet, dediğim gibi bugünlük bu kadar. Dediğim gibi çok pis aksiyon yaşadım. Çok korktum. İşte bu. Evet arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadarmış. Ne yapalım? O yüzden bugünlük sona erdi. Herkese iyi akşam, hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.